Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Renault Clio beş aracımızı hep beraber inceleyeceğiz. Bunun yokuş testi, yokuş performansı, uzun yol, şehir içi kullanım, e, yakıt performansı, işte konforu nasıl, sürücü deneyimlemesi nasıl, takribi olarak bir senedir bu araç bizde, e, fiyat performans aracı mı, işte fiyatı güncel piyasası ne kadar, hepsine değineceğiz arkadaşlar. Güzel bir video olacak inşallah. Ee, kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kanalımız henüz yeni, içeriklerimiz yeni. dört aylık bir kanalız. Ee, biz de sizlerden biriyiz arkadaşlar. Güzel güncel videolar çekmeye çalışıyoruz. Fiat, Renault, işte Volkswagen grubu, fiyat performans araçlarını sorunsuz, problemsiz, alınabilecek en ucuz ve en, en uygun arabaları piyasada takip edip sizlere tanıtıyoruz arkadaşlar. Güzel videolarımız kanalımızda mevcut. Ee, abonelikler için şimdiden teşekkürler. Beğeni yorumları da esirgemeyelim inşallah. Şimdi arkadaşlar e, bu araba benim kardeşime ait. E, yani bize ait olan bir araba. Takribi olarak sekiz aydır bu arabayı kullanıyor. E, onun yorumlaması da daha doğru olacak. Ben ufak bir arabayı tanıtacağım. E, sonrasında sözü ona bırakacağım. Arabayı sürüşte, işte vites geçişlerindeki performansı, yokuş testi, çoğu şeyine o değinecek. Videomuz güzel olacak inşallah. Ee, videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar arabamız Renault Clio iki bin yirmi iki model bir sıfır ee, bir Joy paket bir araba. Başlangıç paketi bir araba. Bunun biliyorsunuz Touch ve Icon paketleri de mevcut. Onlar bir tık daha üst segment. Yani buna göre daha makyajlı kasa oluyor. Bu makyajsız kasa olmasına rağmen bence hoş ve güzel bir araba. Ee, benim nazarımda bu arabanın sadece iki üç şey eksik. Onlardan birisi cam filmi, jant lastik, artı olarak da e, Tesla ekran taktırmak olabilir diye düşünüyoruz. Şimdi jant lastiğine değinecek olursak arkadaşlar, çok böyle yakınına dibine girmedikçe bu arabanın jant lastik ebatları on beş inç. Ee, yakınına dibine çok fazla girmediğiniz takdirde bu araba size çelik jant hissiyatı veren bir e, plastik kapak mevcudiyeti sunuyor. on beş inç tam olarak ölçülerini de vereyim size. yüz seksen beş altmış beş R on beş H e, Continental'ın e, lastiği diyebiliriz. on beş inç bir lastik arkadaşlar bunlar. Bu araba biliyorsunuz e, iki bin yirmiden sonra arkadaşlar makyajlamaya gitti. Renault Clio e, arabanın konseptini ön ve arka olmak üzere konsepti bir tık daha değiştirdi. Ön taraftan baktığımız zaman arabanın görüntüsü bu şekilde. Ee, yeni tasarımıyla arkadaşlar bir de şunu söyleyebilirim ben. iki bin yirmi üç model çıkan Renault Clio'lar da mevcut. Ben e, farklı paket içeriklerinde bazı araçlar arkadaşlar burnunu çok sivri tutmuşlar bunun. E, yani arabanın ön kısmı çok sivri duruyor. Bu da benim hoşuma pek gitmiyor. Mesela bu araba için ideal Clio'da da bir tık daha sivri ama Clio beşte bunu başarmışlar bence. Bu kasayla ilerlenseydi bence daha da hoş olabilirdi diye düşünebiliriz. Yani çünkü arabanın tip ve imaj olarak çok fazla sivrilmesi ön tarafının hoş durmamış. Çok fazla sivriltmişler. Özellikle Renault logosunun olduğu kısmını. Yani çok hoş bir görüntü ortaya çıkmamış diyebiliriz. Ön tarafta sislerimiz yok. Ee, gündüz led farlarımız mevcut.
Bahsettiğin araba hangi araba? Sivri olan.
iki bin yirmi üç modeller var ya. iki bin yirmi üç modeller arkadaşlar. Söylemiştik zaten bunu da. Arka tarafına doğru geçelim. Lastikler yan tarafta herhangi bir krom detay veya süsleme yok. Joyo başlangıç paketi olduğu için diyebiliyoruz bunu. Şimdi arka tarafına geldiğimiz zaman da Clio beşin e, arka kısmının konsepti de bu şekilde arkadaşlar. Arka stoplarımız, e, reflektörler. Bence arka tarafı da başarılı bir şekilde uymuş yani. Yani Clio beş kasa arkadaşlar güncel olarak hoş olan, e, güzel duran, makyaj olarak da kasa tipi olarak da hoş olan bir araba. Yani bu arabayı makyajladığınız zaman gerçekten hoş görüntüler elde etmeye başlarsınız. Mesela biz bu arabayı çok fazla makyajlama fırsatımız olmadı. İşten eve, evden işe gidip geldiğimiz için e, çok fazla vaktimiz olmuyor e, diyebilirim. Sadece bu arabaya bir e, ne taktık? Batman dikiz aynası taktık arkadaşlar. Yarasa dikiz aynası da deniliyor. Şöyle onu gösterelim. Yani arabanın konseptini bir tık daha farklı yaptı. Güzel durdu. Çok uçuk kaçık bir fiyatı yok bunun. Uygun fiyatı var. Takribi olarak bir beş yüz altı yüz lira civarında. Ya, bu arka taraftan değil, ön taraftan bir bu aynaların görüntüsünü verirsek biraz güneş var ama şöyle. Mesela arabanın görüntüsüne farklı bir spor e, tipi katıyor. Çok arabanın yani tipini hoşlaştırıyor. Bazı araçlarda böyle modifiye falan yapılıyor, ben görüyorum. Yani hiç hoş durmamış ama bu dikiz aynası bu arabada güzel durmuş. Şimdi ben sözü araç sahibine bırakacağım. O yakıt performansına vesaire değinecek. Sizlere güzel bir anlatım yapacak inşallah. Sonra da içine değinmeye başlayacağız. İç tarafına doğru gideceğiz.
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Arabayı alalı sekiz ay oldu. sekiz ay içerisinde arabanın performansından bahsedeceğim. Araba bir sıfır motor. Turbo, yani turbo yok bunda. Beygir altmış beş beygir. Araba şehir içi kullanımında hani sizi hiç rahatsız etmez. İstediğiniz yere, istediğiniz yokuşta, istediğiniz yolda her yere götürür sizi.
Uzun yolda basayım gideyim diyorsanız bu arabayı tavsiye etmem. Uzun yol arabası değil çünkü. yüzde yüz onla gidersin ama daha fazlasını gitmezsin. Hani gidersin ama devir yüksek olduğu için arabaya sıkıntı yaratır bir süre sonra. Çünkü beygiri düşük.
Evet, kendisi de sürekli yüz kırk yüz altmış kullandığı için yüz onla gidiyor.
Yani kullanıyorum ama yerine göre kullanıyorum. Her zaman basmıyorum. <laughs>
Arkadaşlar ben bu arabada yapılan bir hatayı söyleyeyim. Ee, söz sahibi kardeşim genellikle arabayı yüz kırk yüz altmış bandında kullanıyor. Yani yüz otuz, yüz kırk, yüz altmış yol boş olduğu zaman basar. yüz altmış üstüne de çıkmıyor. Neden? Çünkü arabanın maksimum limiti bu. Yani yüz seksen yapsa onu da yapacak. E şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Arabanızı hiçbir zaman maksimum değerlerde kullanmayın. Yani bu arabanın maksimum hız limiti yüz altmış beş, yüz altmış altı olması gerekiyor. Yani yüz altmışı vurmayın, yüz elliyi vurmayın. yüz yirmi, yüz on, yüz otuz, maksimum yüz otuz. Çünkü bir müddet sonra arabası sıkıntı çıkartır devir yüksek olduğu için. O hızlarda gittiğinde kaç bin devirde çıkıyor mesela yüz altmışta, yüz ellide?
Şöyle söyleyeyim, yüz otuzla gittiğimiz zaman devir dört binde. beşinci viteste dört bin devir.
Evet, güzel bir B M W M kasa, M kasa geçti. Ah ulan ya. Öyle bir şey değil mi?
<laughs>
Araba onlar arkadaşlar.
Şimdi bu arabanın turbolusu var. bir sıfır T C E turbolu olarak geçiyor. Onu doksan beygir, yüz beygir olarak değişiyor. Arasındaki fiyat farkı da o kadar uçuk kaçık bir şey değil. yüz yüz elli bin lira bandında bir fiyat farkı var. Ha, bu araba şehir içinde işte nasıl olur? Bir yerden bir yere giderim. Daha ekonomik paket olarak geçiyor. Turbolu tam tersine işte uzun yola da gidersin, her yere gidersin. Onun mantığı da o. Ha, biraz yakar buna göre. O şekilde.
Arkadaşlar şimdi şöyle, e, turbolu bunun uzun yola da gider, bu da uzun yola gider ama bu arabayı çok fazla zorlamayacaksınız. Şimdi bu arabanın motoru bin motor, küçük bir motor var değil mi? bin motor bile değil arkadaşlar. dokuz yüz doksan C C motor olarak geçiyor bunlar. Ha, çok büyük bir motor yok. Kasası motora göre bir tık ağır. E, bir ton bir araba yani sonuçta bir motora göre bir ton bir yüz de olabilir, bir ton yüz kilo da olabilir. Hani bir de içine bindiğiniz zaman bu arabayla yüz kırk yüz elli gideyim derseniz araba size problem çıkartır. Şimdi olmasa bile ilerleyen süreçlerde çıkartır. Bu arabayla çok ani hızlanmalar yapmayacaksınız. Aa ben yapıştırayım gideyim, doğru değil mi?
Ya şimdi söylemek gerekirse arabayı da kötülemek gibi olmasın. Araba gayet güzel. İstediğiniz yola girin. Biz en dik yokuştan da bu arabayla çıktık. Araba gayet gidiyor. Hani bir sıfır motor diyoruz ama sanki arabanın içinde farklı bir motor varmış gibi araba. Çok böyle seri bir araba, çok atak bir araba. Ama yani yüz altmışa kadar gelir. yüz altmıştan sonrasında devir dönmediği için, hani devir yüksek olduğu için o zaman basmazsın. Sadece bu problemi var. Yüksek hızla gitmez araba. Onun dışında bir sıfır motor gibi değil de sanki bir üç T C gibi gidiyor. Öyle söyleyeyim. Hani çok seri. Ama hız olarak yüz altmıştan sonra gitmezsin. O da motorun altmış beş beygir olmasından kaynaklı.
Arkadaşlar şuna da değinelim. Konuştukça söz sözü açıyor. Şimdi bazı araçlar var. E, bassanız dahi gitmiyor. Bu arabalarda mesela hızlanma gecik, geciken bir problem. Yani e, belli başlı hızlanmalarda bir gecikme yaşıyorsunuz ama gideceğiniz yere böyle araba çekmiyor değil. Maksimum torkunda çekiyor, seri bir araba. Gideceğiniz yere gidiyor. Sadece bunun sıfır yüz hızlanması biraz geç. Onun haricinde ne bileyim hani Fiat Egea'larda çok söylenir ya işte basıyorum gitmiyor gibi bir muhabbet. Ben çok fazla o başıma gelmedi ama e, YouTube'dan anlatılacağı üzere sadece örnek vermek maksadıyla söylüyorum. E, veya diğer eski kasa arabalarda hani yokuş çıkarsınız gitmez ya, kalır mesela ikiden üçe atamazsın arabayı. Tekrar ikiye çekmek, bire çekmek zorunda kalırsın. Bu arabada öyle bir problem yok. Hani kasası, motoru gerçekten sağlam bir kasa. Bu arabanın e, birkaç videosu daha olacak kanalımızda. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın inşallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber e, Clio beş arabamızı hep beraber inceleyeceğiz. Öncelikli olarak arkadaşlar kanalımız henüz yeni. E, dört aylık bir kanal. Sizlerden ricamız e, fiyat performans araçlarını inceliyoruz. Sizlerden biriyiz. Yeni gelişen biriyiz arkadaşlar. Bir abone bile bizler için çok değerli. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. E, beğeni yorumları için de ayrıca teşekkür ederiz. Arkadaşlar arabamız Clio beş bir sıfır S C altmış beş beygir benzinli bir araba. Araç sahibi yanımda. Arabanın içini dışını hızlı bir gösterim yapacağız. Kanalımızda zaten bununla alakalı videolar mevcut. Yokuş testi, yokuş çıkışı nasıl? Uzun yol ve şehir içi kullanımı nasıl? Fiyat performans arabası mı? Tavsiye eder miyiz? Bu arabayla yaşadığımız herhangi bir problem var mı? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Şimdi arabamız e, Joy paket bir araba. Yani başlangıç paketi olan bir araba arkadaşlar. Bu arabayla alakalı herhangi bir şu ana kadar bir problem yaşamadık. Evet, elektrikli Qashqai e-Power gidiyor yanımızda. Şu ana kadar bir problem yaşamadık. Tavsiye eder miyiz? Bunlara değineceğiz. Şöyle bir uzaktan arabanın tanıtımını yapalım. Arkadaşlar arabamız on beş inç e, çelik jant demek isterdim ama plastik jantlarımız bu arabada mevcut. Herhangi bir arabanın önün ve arkasında e, makam havası verilmiş cam filmi de yok. E, bunları cam filmini biz yaptıracağız. Dikkatinizi çekerse eğer bu arabada dikiz aynalarını yarası dikiz aynası olarak biz kendimiz taktık. Farklı bir hava versin, güzel bir kullanımı olsun diye arkadaşlar. Şimdi arabanın içine değineceğim. on beş inç işte Jant lastiğini söyledik. Ön tarafına da bir değinelim. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek gerekirse Clio dörde nazaran bu arabanın ön durumu, ön duruşu gerçekten çok güzelleşmiş değil mi? Yani şöyle baktığınız zaman araba hoş duruyor. Bu arabanın iki bin yirmi üç kasalarında bu durum bu şekilde değil. Ee, bir tık daha sivrileştirilmiş. Clio dörtlerde de bir tık daha sivri. Ee, Clio altılar diyelim ben bunun iki bin yirmi üçüne. Onlar çok daha sivri arkadaşlar. Ama bu arabada bu sivriliği bozmuşlar. Bir tık daha genişlemeye gidilmiş araba. Yani arabanın kasası çok hoş duruyor. Sen ne diyorsun bu konuda? Yani senin de yorumların kullanıcı olarak.
Yani kıyasladığımız zaman Clio beşin iki bin yirmi ile iki bin yirmi iki yılları arasındaki o yıllar da dahil onların şekli ön arka daha güzel bana göre de. Yani iki bin yirmi üçte biraz daha sivri yapmışlar. O yüzden sinek gibi geliyor bana <laughs> açıkçası.
<laughs> Tabiri caizse.
Arkasına diyecek bir şey yok. Ama ön tarafını sivrileştirdikleri için bana sinek gibi geliyor. Hatta yolda giderken ben abime söylüyorum. Abi diyorum şuna bak diyorum, arabanın önü siv- çok sivri olduğu için sinek gibi duruyor diyorum. O da gülüyor.
Arkadaşlar evet, bu yorumu yapmazsak olmazdı. Çünkü öyle duruyor. Bize öyle geliyor. Tabii zevkler ve renkler tartışılmaz. Herkesin zevki, e, sevdiği şey, beğendiği şey ayrıdır. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi bu arabanın içine değineceğim. E, sen şoför koltuğuna otur, bize ön tarafı tanıt. Ben de arka tarafı tanıtıp ön tarafa doğru geleyim. Arka oturma kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Ee, güzel bir oturma kapasitesi var. Yani B segment hatchback bir arabaya göre oldukça yeterli diyebiliriz arkadaşlar bu konuda. Ee, bizleri memnun ediyor. Evet, videonun devamında sendeyiz. Arabayı ön tarafını bir tanıt bize. Vites geçişleri, işte ne bileyim, konforlu mu, kullanımı, yakıtı tanıt bize.
Öncelikle arabanın vites geçişleri gayet güzel. Ben memnunum vites geçişlerinden. Hiçbir problem yok. Kayış gibi geçer yani. Arabanın gidişi güzel. Onun haricinde yakıt olarak uzun yolda dört dört buçuk litreye kadar düşer. Gidiş, gidişinize göre değişebilir o da. Şehir içinde ben yani çok seri kullanıyorum arabayı şehir içinde de. Hani benim yaptığım maksimum yüz kilometrede altı nokta altı şu an göstergede. Zaten yedi litre bunun maksimum, nasıl kullanıyorsanız artık benim kullandığımdan daha fazla kullanamazsınız herhalde. yediye kadar çıkabilir misiniz? Çıkar da çok zor yani. yedi böyle maksimum seviye. Onun haricinde Diyebilecek başka ne olabilir?
Yani ne bileyim, e, direksiyon simidinin sporluğu, işte makyajının iç görselliği.
Zaten ben arabayı alırken ilk beni o cazibeden şey oydu. Arabanın şöyle de direksiyon sividine baktığımız zaman gayet hoş bir görüntüsü var. Yani ben direkt ona aldandım. Olabilir yani bu. Çünkü çok hoşuma gitti. Onun haricinde yani şuradaki şu kalorifer kısımlarının Passat görünümlü bir konsepti var. Başka neden bahsedebiliriz?
Mesela bu arabanın içini değiştirecek olsan ne eklersin? Beğenmediğin yere.
Arabanın içini değiştirecek olsam şuraya bir tane kolçak.
Evet, bu arabanın kolçağı eksik arkadaşlar.
Arabanın kolçağı yok. Şuraya bir tane kolçak. Buraya bir tane Tesla ekran. Ondan sonra neyden bahsedelim? Yapılabilecek.
Arkadaşlar, e, araba ikinci sahibiyiz biz. yedi bin kilometrede aldık. Bu arabanın en eksik tarafı bence, e, bir koltuk kılıfı. Yani koltuk kılıfı bin bin beş yüz lira gibi bir şey. E, güzel kardeşim iki üç defa bu arabayla denize gidip geldi. Mesela denize gidip geliyorsanız, e, koltuk kılıfları biraz sıkıntılı olabiliyor. Havlu da koysanız altına geçiyor. Koltuk kılıfı demiş. Arabanın orijinal koltuğu. Mesela koltuk kılıfı olsa bir de üstüne havlu atsan bir tık daha emicili olur. E, korur yani. Ve toza karşı bir şey olur. Kaliteli ürün alın. bin beş yüze vermek yerine iki bin beş yüz verin. Sizden sonraki sahibi de temiz temiz çıkarsın, yenisini taksın, görsün. Desin o çok güzel. Ee, yani bunlara dikkat etsek daha güzel olur diye düşünüyorum. Tabii herkesin kendi fikri. Ayrıyetten bu arabaya eklenecek Tesla ekran. Mesela Tesla ekran olsa çok daha görsel katar diye düşünüyorum.
Aynen. Çok değiştirir içerisini.
Ee, içerisini bence çok daha farklı değiştirir. Çünkü Fiat Egea var bende de. Fiat Egea'nın mesela Easy'lerinde ekran yok. Çok pasif duruyor. Ama Launch'ta bir ekran takmış adam. İşte direksiyon simidini deri kaplama yapmış. Mesela evet, bu, bu direksiyon simidine, e, bir kılıf takabiliriz. <clears throat> Deri bir kılıf. Bence güzel durur diye düşünüyorum. Spor özellikle. Alt, alt tarafta da bir yüzük halkası olsa çok daha görsel sunar. Onun haricinde bu arabaya bir cam filmi çok daha görsel katar. Ee, yakıt litresi dedin ki yedi litrenin üstüne zor çıkarsın. Yokuşta mesela performansı nasıl arabanın? Yokuş çıkışta, yokuş testinde.
Yokuş testinde araba basabildiğin kadar gider. Hani arabayı teklemez. Vitesi düşürmezsin. Bastığın zaman gider araba yokuşta. Açıkçası böyle söyleyeyim.
Arkadaşlar arabanın e, kardeşimin de söylediği gibi yokuşta gerçekten sıkıntı problem olmadan çıkıyor. Gittiğiniz hıza kadar çıkartır size yokuş devam ediyorsa. Ve bu arabanın benim en beğendiğim özelliklerden bir tanesi, en çok beğendiğim ve dikkatimi çeken, tahmin bile edemeyeceğim bir şey, ses sistemi. Ses sistemi oldukça başarılı.
Ha. <laughs>
Ee, yani ben çok şaşırıyorum. Bu ses sistemi bundan mı çıkıyor diye. B segment başlangıç paketi iki üç tane, dört tane hoparlörü var. iki tane hoparlör, iki tane stereo veya tiz ön taraflarda. Yani gerçekten oldukça başarılı. Camlar kapalı, dışarı gümbür gümbür ses veriyor yani. Sen ne diyorsun bu konuda?
Evet. Evet. Ses sisteminde zaten buradan ayarlıyorsunuz. Hani baslı mı, rocklı mı, poplu mu? Bütün hepsini ayarlıyorsunuz buradan. Basta sona getiriyorum. Normal açıyorum. Zaten bu arabanın dört hoparlörü değil. Kaç hoparlördü bu araba? Çift mi?
iki, aynen.
Çift hoparlör. Yani ona rağmen camları kapatıyorum, bangır bangır ses gidiyor dışarıya. Çok acayip bir şey kurmuşlar bu arabaya. Beni de gayet memnun etti ve şaşırttı. Güzel yani ses sistemi.
Memnun musun?
Memnunum tabii. <laughs>
Arkadaşlar telif falan olmasaydı bir ses açıp dinletirdik de inşallah bir sonraki videomuzda sadece başlığı Clio beş ses sistemi yazıp telifsiz bir şarkıyı dinletelim. Ee, üç beş dakika boyunca. Yani bence ses sistemi oldukça başarılı. Ee, yol testi farklı bir videoda olacak. Ee, yorumlarımıza eminim güvenebilirsiniz. Problem olmaz. Şöyle ön tarafa geçeyim ben de. Videomuzu da sonlandıralım. Oradan eve doğru yavaş yavaş gidelim. Bugün pazar malum. Biz de sabah erkenden çıktık. Çok sıcak olmadan birkaç video çekelim diye. Güzel bir yerdeyiz. Karşıyaka tarafındayız arkadaşlar. Bizim evde hemen buralarda, yakın beş dakika mesafe. Yavaş yavaş gidelim eve doğru. <clears throat> Arkadaşlar videoyu sonuna doğru getiriyoruz inşallah. Sormak istediğiniz bir şey olursa yardımcı olmaya çalışırız. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın.